Samsun'un coğrafi işaretli terme pidesi lezzetiyle mideye, görüntüsüyle de gözlere hitap ediyor. Türkiye genelinde ilgiyle tüketilen Samsun pideleri, Samsunluların her pazar günü sabahı pide yeme alışkanlığıyla Türkiye'nin geneline yayıldı. Samsun deyince akla ilk olarak Terme, Bafra ve Çarşamba pideleri geliyor. Pidelerin yapılış şekilleri değişiklik gösterse de aslında Samsun pidelerinin değişmeyen tek özelliği lezzetleri oluyor. Terme pidesi yumuşak ve geniş hamurunun yanı sıra pişmiş iç harcıyla vatandaşların beğenisini topluyor. Pidesinin yumuşak, kıyma harcının baharatsız olması ve yağ oranının az olması sayesinde terme pidesini her yaştan kişi rahatlıkla yiyebiliyor. Bafra pidesi terme pidesine göre ince, uzun ve çıtır olurken iç harcına baharat, dışına da bol miktarda tereyağı atılıyor. Çarşamba pidesi ise yumuşak ve kısa, iç harcı da genelde çiğden fırına atılıyor.
Terme pidesinin özelliği hamurunun sulu olması ve ince ve geniş olmasındandır. Müşterilerimizin tercihleri yumuşak ve geniş olmasını tercih etmektedir. Samsun'da Bafra pidesi diye bu da bizim olarak sunduğumuz pideler vardır ama onlarınki daha ince, gevrek oldukları için biz terme pidesini sunuyoruz. Daha ince ve yumuşak olmasını. Bafra pidesi biraz sert olduğu için gence de tabidir ama terme pidesi genç, yaşlı, ihtiyar fark etmiyor efendim. Herkese sunacağımız bir yumuşak pidedir yani. Vazgeçilmez pidelerinden günlerden pazar günleridir. Her gün evinden iş getirir adam veya bizden olur. Samsun'da her zaman sunulur. Mevlütlerde olur, davetlerde olur, özel günlerde olur. Meşhur pidemizdir. Terme pidesi açıklar var, kapalılarımız var. Kapalı kıymalımız var, açık kıymalı yumurtalımız var, karışığımız var, kuşbaşımız var, peynirlimiz var, sucuğumuz var, kavurma peynirimiz var. Açık pidelerimiz hepsi mevcuttur efendim. Karışık pidelerin içine kıyma, kuşbaşı, peynir, pastırma, sucuk koyuyoruz. Kavurma kaşar olur. Müşterimizin tercihine göredir. Yani istediği olur, istemediği olur, sevdiği olur, sevmediği olur. Ona göre tercih ediyoruz. Bizde genellikle pişmiştir. Bizimkinde baharat falan yoktur. Hası kendisiyle yani sade harcını biz karıştırıp veriyoruz. Yani baharat maharat yoktur. Sadece tuzdur bize baharat olarak. Bafra pidesinde onlar baharatlıdır. Bizde baharatsızdır.